Yunan yarımadası olan Halkidiki'de ilk günümüzü beraber geçiriyoruz.
Evimizin manzarasıyla selamlaştıktan sonra çıkış için hazırlanıyoruz.
Bu ara fular takmaya taktığım için hangisi olduğuna karar evden çıkıyorum.
Verip yolda eSIM alıp internet için hattımı açtıktan sonra ilk durağımız için yola çıkıyoruz.
Peynirli, ıspanaklı,
Ispanaklı, kıymalı ve kremalı seçenekleriyle meşhur bir börekçiye geldik.
ayran
Ayran da varmış ama tadı bize göre daha tuzsuz, sulandırılmış yoğurt gibiydi.
kremalı börek, pudra şekeri ve tarçınla beraber servis edilen
Beraber tatlı bir börek. Börek başına 3 euro ödedikten sonra beach için tekrar arabaya geçiyoruz. İlk beachimiz Burada kişi başı 30 euro harcama limiti var.
Glara Kavos.
Yüksek sesli ve enerjik bir beach. Yemekleri ve atmosferiyle biz çok sevdik.
Çocuklu aileler bir taraftayken yetişkinler de farklı bir alandaydı.
Burada su bile isteseniz buz dolu kovayla geliyor. Biralar yanında paket cips, şarap ve diğer içeceklerse paketli kuru yemiş ikramlarıyla geliyor.
Ve denizi tertemiz ve ılıktı.
Club sandviç ve yedik ve ikisi de çok başarılıydı.
Chicken souvlaki 4.
Kişi için hesabımızı ödeyip akşam için eve hazırlanmaya geçtik.
Akşam için ise muhteşem gün batımı manzarası olan Bakalis'e geldik. Tıka basa deniz ürünü yiyip bir de el yapımı şarap varmış.
Uzo içtik.
Bir şişe onu söyledik 5 euroya. Bu meyve tabağı ise ikramdı. Hesabımızı ödeyip biraz yürüyüşten sonra ilk günü bitirip eve geçiyoruz. Diğer günlerin planlarında görüşürüz.